Seattle şehir merkezine bakan Queen Anne tepesinde sıradan bir sabah. Görünürde sadece basit bir trafik kazası. Ama bu saatler sürecek bir suç zincirinin ilk halkasıydı. Bu zincir 67 yaşındaki bir kadının hayatına mal olacak, bir suçlunun ülkeden kaçmasına ve dünyanın dört bir yanına yayılan bir insan avına dönüşecekti. Videoya geçmeden önce bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Seattle'ın sessiz sokaklarında yaşayanlar o sabah olacaklardan tamamen habersizdi. Sabah saatlerinde Howe bölgesindeki 9. caddede bir kadın aracına arkadan çarpan sürücüyle konuşmak üzere arabasından indi. Ancak sürücü aniden ona silah doğrulttu. Aracının anahtarlarını aldı ve Porsche SUV ile uzaklaştı. Seattle polisi hızla olay yerine ulaştı. Bir polis aracının kamerası SUV'nin Mercer Caddesi'nden doğuya gittiğini kaydetti. Takip başladı. Ancak araç I-5 otoyolunda ani bir manevrayla izini kaybettirdi. 45 dakika sonra Normandy Park'taki bir QFC marketinin güvenlik kamerası Porsche'un otoparkta girişini kaydetti. Arabadan inen iki kişi, 19 yaşındaki İlis Abdi ve polis kayıtlarına göre Salman Hacı. İkili içeride çaldıkları kredi kartlarıyla hediye kartları satın aldı.
Ardından SUV'ye binip uzaklaştılar. 20 dakika sonra Tukwila'daki bir Costco otoparkında tekrar kameraya yakalandılar. Bu kez hedefleri çok daha ölümcüldü. İki kadın alışverişten dönüyordu. Porsche kadınların arkasına yanaştı. Haji araçtan indi. Kadınlardan birinin çantasını almaya çalıştı. Direnişle karşılaşınca kadının aracındaki kardeşi Yuan Ming yardıma koştu. O anda Haji önce sürücüye sonra da Yuan Ming'e ateş etti. 67 yaşındaki Yuan Ming olay yerinde hayatını kaybetti. GPS takibi sayesinde Porsche kısa süre içinde SeaTac'taki bir kilisenin arkasında bulundu. Araçtaki parmak izleri Haji ve Abdi'yi işaret ediyordu. Ancak gerçek dönüm noktası QFC marketinde çekilen güvenlik kamerası görüntüsü oldu. Görüntüdeki yüz kısa süre sonra Des Moines polisi tarafından Salman Hacı olarak teşhis edildi. 5 gün sonra Seattle'daki bir sosyal medya hesabı Hacı'yı Costco katili olarak tanımlayan bir paylaşım yaptı. Aynı gün Hacı'nın SeaTac Havalimanı'ndan yurt dışına kaçtığı ortaya çıktı. Hedef Afrika. Ancak bu bilgi kamuoyuna açıklanmadı. Halk arasında soruşturmanın başarısız olacağı endişesi büyümeye başladı. Şubat ayında Kent şehrinde yaşanan bir başka cinayet ilk başta bağlantısız görünüyordu. Ancak genç bir adamın kafasından vurularak öldürülmesinden sonra yapılan araştırmalar İlis Abdi'yi bu olayın faili olarak işaret etti. Mayıs 2024'te Abdi tutuklandı. Aynı günlerde hem Abdi hem de Hacı Yuan Ming'in ölümüyle de suçlandı. Salman Haji'nin nasıl yakalandığına dair detaylar gizli tutuldu. Ancak FBI, Kenya'nın başkenti Nairobi'de Haji'yi bulduğunu ve sessizce Amerika'ya getirdiğini açıkladı. Haji, 5 milyon dolarlık kefaletle King County hapishanesine konuldu. Her ikisi de tutuklandı ve cezaevindeler. Ancak İlis Abdi suçlamaları reddediyor.
Gerçek suç hikayeleri bazen filmlerden bile daha çarpıcıdır. Bu olayda olduğu gibi bir sabah başlayan basit bir trafik kazası uluslararası bir suç dosyasına dönüşebilir. Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.